Koltukların U S B şarjları falan var.
Şimdi şöyle, Şeyh Galip diyor ki, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdubi dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Yani insanoğlu e, yaratılmış bütün mahlukatların en şereflisi, en üstünü, bütün evrenin gelip toplandığı bir canlıdır. Yani bizim baktığımız zaman sadece gözü olan, ayağı olan, kaşı olan değildir. Yani e, çok mübarek, son derece özenle yaratılmış bir varlıktır. Bizim de bakış açımız bir hekim olaraktan insana e, kıymet veriyoruz. İnsanı Allah'ın yeryüzündeki halifesi olarak düşünüyoruz. E, insana yapacağımız her hizmetin Allah'a hizmet olduğunu düşündük. Dolayısıyla gelir gelmez bu işe ruhumuzu kattık. Elimizden gelebilecek her şeyi yapmaya çalıştık ve hastanenin içerisinde öncelikle uyku laboratuvarımız, altı yataklı uyku laboratuvarı yaptık ve şu anki uyku laboratuvarımızdaki hem ekipmanlarımıza baktığımız zaman hem içine baktığım zaman şu an hem Türkiye'nin en fazla yatağı olan hem de en modern yapılmış uyku laboratuvarlarından bir tanesi. Bunun haricinde yeni plastik cerrahi e, doktorumuz geldi. Bu yüzden de plastik cerrahiyi yeniledik ve plastik cerrahi alanı yaptık. E, geleneksel tıp merkezi alanı yaptık ve şu an hacamat, akupunktur, e, hipnoz, e, biyorezonans gibi tedaviler uyguluyoruz. Ve hemen yan tarafında Eylül ayından itibaren inşallah epilasyon da yapmaya başlayacağız. Artık üniversite hastanemizde Tekirdağ halkına epilasyon içinde hizmet etmeye ve saç ekimine de hizmet etmeye başlayacak bu arada. Yan tarafında yine çocuk psikiyatri hastalarının rahat edebilmesi için ayrı bir bölme yaptırdık ve çocuk psikiyatri bölümünü yaptırdık. Ve hastanenin ana bekleme holü dediğimiz alanda dedik ki burası bir spa merkezi gibi olsun, spa merkezine benzesin diye hem müzik çalmaya, yani yumuşak bir e, müzik gelen hastalar rahatlasınlar, sakinleşsinler diye, hem de orada biliyorsunuz su sesinin e, yatıştırıcı, Osmanlı'dan, Selçuklu'dan gelen bilinen bir etkisi vardır. Oraya bir e, su sesi çıkaran bir havuz yaptık. E, etrafında botanik e, parkı gibi ağaçlarla süsledik. Yine bunun aynısını hastanenin giriş tarafındaki poliklinikler kısmında yaptık. Kan bankasının olduğu bölgelerde yaptık. Ve aşağıda en önemli bizim değer verdiğimiz yerler kanser hastaları. Biliyorsunuz özellikle e, nüfusun yaşlanmasıyla beraber ve Hava kirliliğinin artması, bir takım e, tehlikeli maddelere maruz kalmayla beraber artık insanlar, altmış yaşının üstündeki insanların her üç kişiden bir kişisi kanser olmaya başladı. Dolayısıyla kanser bölümü bizim için çok önemliydi ve kanser alanında değişiklikler yaptık. Oradaki bekleme alanını ve kemoterapi ünitelerini değiştirdik. İnsanların gelip daha rahat edebileceği, daha huzur içerisinde e, kemoterapilerini alabileceği alanlar meydana getirdik. Yine radyoloji hastanenin en çok ziyaret edilen bölümüydü. E, ve bu bölümü de değiştirdik ve bunları yaparken de ekiplerle beraber gittik, çalıştık. Çeşitli hastaneler gezdik bunun için, çeşitli oteller gezdik, çeşitli alışveriş merkezleri gezdik. Buradaki modelleri getirdik, buraya uyguladık ve bunun için de İstanbul'dan ve Tekirdağ'dan hayırsever vatandaşlarımız geldiler. Bizzat kendileri, kendi ekonomik katkılarıyla, kendi ustalarıyla getirip yaptılar.
Bura ne hocam?
Merhaba. Nasıl, güzel mi burası? Dinlendiniz değil mi? Daha önce gelmiş miydiniz hastaneye? Yeni yapıldı değil mi bu? Başhekim çok çalışkan. Değil mi? Duydunuz mu? Ben başhekim.
Hastanede birazcık yorulduk, geldik burada dinlenmeye.
İyi, güzel. Hadi bakalım.